Evet, biz koronavirüsü salgınına karşı topyekün mücadelemize devam ediyoruz. Özellikle bu hastalığın, bu virüsün, bu salgının yayılmasında en önemli etken olan, neden olan evden çıkıp temasın fazla olmasının önüne geçmek için yurttaşlarımızın ihtiyaçlarını devletimiz olarak, milletimiz olarak hep birlikte karşılamaya devam ediyoruz. Biz de bugün Burdur Belediyesi olarak her yıl hazırladığımız Ramazan paketlerimizin sayısını, miktarını arttırarak özellikle ihtiyaç sahiplerinden başlamak üzere vatandaşımızı evinde ziyaret edip hem bu paketleri kendilerine takdim ediyor hem de başka bir istek ve arzularının olup olmadıklarını muhtarlarımızla birlikte soruyoruz. Muhtarlarımız aracılığıyla vatandaşımız bizlere, valiliğe ve tüm kamu kuruluşlarına ulaşabilir. Vatandaşımızın temel ihtiyaçlarının karşılanması, sağlığının yerinde olması ve tutulması en önemli, en önemli önceliğimiz. Teşekkür ediyoruz muhtarlarımıza işbirliğinden ötürü. Çünkü onların bize verdiği bilgiler doğrultusunda biz doğru adreslere ulaşmada kolaylık yaşıyoruz. Vatandaşımızın her türlü sıkıntısında devlet yanındadır. Devletimizin ve milletimizin işbirliğiyle kol kola ama yakın durmadan biz tüm bu hastalıkla ilgili mücadelede başarılı olacağımıza inanıyoruz.